Burada sizler de rapor hazırlamışsınız. Özellikle Kahramanmaraş'ın bu Rusya-Ukrayna savaşından nasıl etkileneceğine dair. Ama bütün dünyada hazırlanan raporlar var. O raporların hepsinde Türkiye bu Rusya-Ukrayna savaşından en çok etkilenecek ülkelerin başında geliyor. Yani enerji ithalatında %20 azalma olması halinde milli geliri en fazla daralacak ülke, üçüncü ülke Türkiye. Bunu OECD söylüyor. Bir de Uluslararası Finans Enstitüsü'nün yaptığı bir çalışma var. Orada da bu enerji fiyatlarındaki artışlar nedeniyle bunun ödemeler dengesine etkilerine bakılmış. Burada en fazla etkilenecek olan, her birinde en fazla etkilenecek olan ülke maalesef Türkiye. Özellikle enerjide dışa bağımlılığımızı açık seçik ortaya koyuyor. Oysa bizim ülkemizin çok önemli üstünlükleri var. Biz 4,5 saatlik uçuş mesafesinde 58 ülkeye, 1,5 milyar nüfusa 22 trilyon dolarlık pazara erişebiliyoruz. Bizim gibi böyle dünyanın gelişmiş zengin pazarlarına bu kadar kolay ulaşabilen başka ülke yok. Eğer dünyadaki yeni gelişmeleri doğru okuyup elimizdeki fırsatları değerlendirebilirsek Türkiye rahatlıkla orta gelir tuzağından çıkar diyoruz biz. Darmadağınık olan küresel arz zincirlerinden sonra Türkiye'nin arz zincirlerinin kısalması ve aynı değerlere sahip ülkelerin daha fazla birbirleriyle ticaret yapacak olmaları, yani demokrasiye, insan haklarına, özgürlüklere sahip çıkan o blokun kendi içindeki ticaretin daha fazla gelişmesi bekleniyor. Böyle baktığınız zaman Türkiye ve Balkanlar çok büyük bir avantaj bölgesi olarak ortaya çıkıyor.
Bir şeyler maalesef Kahramanmaraş'ın hak ettiği hizmeti yeterince almamasından kaynaklı olarak bir şeyler hep eksik gidiyor.
Partimizin çok değerli ekonomi kurmayları aramızdalar. Kahramanmaraş'ta onları, Edeler Diyarı'nda, kahraman kentimizde onları misafir etmekten dolayı büyük onur duyuyoruz. İyi ki Kahramanmaraşlıyım. Ben yerel seçimlerde bir sloganım vardı, seni seviyorum Kahramanmaraş diye. Onu bir daha söylemek istiyorum. Seni seviyorum Kahramanmaraş ve bütün Maraşlı hemşerilerimi seviyorum. Önlerinde saygıyla eğiliyorum.